Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok değişik bir oyun arkadaşlar, yemek oynuyor. Bak şurada Toca ikiyi oynuyoruz. Yani bir tane karakter seçiyoruz. Ben şimdi oyuna en kaldım yerden devam ediyorum. Birazdan oynuyordum az önce. Şimdi bildiğin kayıttayım arkadaşlar. Şuradan hemen şunu dökelim arkadaşlar. Gezdirelim o. Kızarsın biraz arkadaşlar. Arkadaşlar bu video size elli like bekliyorum. Eğer elli like gelirse bu oyunu seri yapacağım. Ama elli like gelirse. Şöyle balığımız kızardı. Şöyle ben diğerine var. Şunu atalım bir de. Şunu da şuralar. Şöyle kızarsınlar. Arkadaşlar cidden süper bir like istiyorum. bin istiyorum arkadaşlar. bin like. Aman elli like istiyorum arkadaşlar. elli like gelsin, ben bu oyunu seri yaparım. Evet, şu an balıklarımız ve tavuklarımız çok güzel bir şekilde kızarıyor. Ama şu <laughs> balığın ağzı niye kırmızı oldu arkadaşlar bilmiyorum. Ya şunu şöyle gezdirelim de arkadaşlar pişsin iyice. elli like ama ben beraber de dökeceğim arkadaşlar. Limon. Dök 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 dök. Bunu yedirmek zorundayız onlara. Acı acı acı. Uyur bir şey dur. Dur dur. Dur dur. Oo, acı. Bu en acısı. Biraz acı koyalım. Tamam. Şöyle de gezdirelim her yere. Hı, tamam. Yeter ki bu kadar. Dur bir de sana karpuz yok mu lan? Heh, karpuz da var. Bekle evladım, önce şunu keselim. Ya, ya. Niye kesemedim ben? Sağlıklı besinler iyidir arkadaşlar. Hepiniz bunu bilirsiniz. Hop. Bu arada ben kullandım da arkadaşlar. İlk videoyu yetiştireceğim. Hop. Yeter de bu kadar. Ye ye ye. Çok sağlıklı evladım. Bak bu bak. Bak bu da sağlıklı. Ay. Ay tencereye gitti. Kayıtta böyle bir şey oldu. Aa, nereye düştü?
Ben bir daha alayım ben. Bak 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 düştü düştü. Dedim dur. Seviyorsun da meyve anlamı ne bu kadar. Ben meyveyi çok severim arkadaşlar. Bir de portakal hele çok severim. Portakal iyi vitaminli. Evet kestim. Buyur. Bir de çilek de getirdim. Oha. Tamam yeter hadi gel. Dır dır dır. <laughs> Om. Om. Yapalım. Şunu da al. Oh. Oo, burada arkadaşlar. <laughs> Şunu iç bakayım tadı nasılmış. <laughs> Arkadaşlar bayıldı. Arkadaşlar bayıldım. Hepsini iç bakayım. Bak bu da olacak. <laughs> Arkadaşlar ikisi silah bulduk. Humba. Ne? Ben o kadar ne koydum ki? Anlamadım. Şundan koydum arkadaş. Arkadaşlar şundan koydum. Soğan koydum. Sonra şöyle getirdim. Bir de diğerini de aldım buradan. Sonra arkadaşlar bunları sıkıyorsunuz arkadaşlar. Sonra böyle su dolduruyorsunuz üstüne bir de. Taşsın diye. Böyle daha kaçıralım. Ve sonra içine acı acı nameler koyuyorsunuz. Bu önce ketçap. Sonra mayonez. Bakın renkleri değişiyor yavaş yavaş. Bir de yeşil koyuyorsunuz. Yeşili iyice az dökmeyin arkadaşlar. Çok dökerseniz bayılıyorlar ama az. Ve sonra bir daha ketçap döküyorsunuz. Sonra bir daha azıcık ketçap döküyorsunuz. Sonra azıcık bir tane acı. Bir de şöyle çikolataya benzeyen bir şey döküyorsunuz. Sonra limon, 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 limon. Sonra tuz döküyorsunuz arkadaşlar. Sonra bir de böyle karabiber gibi bir şey. Sonra oyun bitiyor arkadaşlar. Durun. Ya, ekrana bir şey geldi arkadaşlar. Ve sonra işte böyle bir tane karışım oluyor. Tavuğu sever misin evladım? Şurada dur. Aha düştü. Peki bu? Peki bu? <laughs>
Askıda çorba değil, bir çorba içersin.
Parası da bırakıyorsun. Garibanın biri giderse ondan yemek verirsin. Bravo.
Bu.
Çorba yapmışlar.
Bu. Aman. Bu. Bir de battı. Bitti.
Yavrum.
Buradan arkadaşlar diğerini de koyalım. Bu.
Emre aklıma sen geldin zaten.
Ay. Ne gitti?
Ha.
Ee, ne oluyor lan?
Bu çorba parası aslında aslında askıdan çorba içmiyor mu?
Kafayı yiyeceğim. Ne oluyor? Tam bundan sonra deneriz. Hepsini bitsin de. Foku foku kaynıyor. Tamam yeter yeter. Buyurun. Dur şunu ver. Bu pişmedi. Çiğ çiğ yedirmem. Piş. Şöyle karıştıralım da iyice. Bak gözler falan gitti balın. Oluyor, çok seviyorum ben oyundan ha. Buyur. Başka pişmeyeceğim. Hepsi pişmiş galiba. Bak bu en güzel efsanesi. <laughs> Bakın tuz arkadaşlar, çok çok önemli tuzu. Ama tuz biraz daha zararlı arkadaşlar. Yapmayın. Bu oyuna girerseniz benim gibi yapmayın. Sonra bu oyunda bir sürü ders alıyorsunuz. Bir limon sıkalım. Bu oyunda da bir sürü ders alıyorsunuz. Bir daha. Yani çok basit arkadaşlar. Bir acı dökersin.
Kötü oldu.
Acı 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 acı.
Bana bak ya. Yiğit milyon kere inat ettim. Bu evde bu laf bir daha vermeyeceğim. Ya bunlar çocuklarım var, benim oğlaklarım var. Benim alır mı dedi. Ben diyeceğim mi? Ağzını kıran para kim dedi. Benim anne falan ne yapacaksın? Benim bakalım. Hadi bir bilgilere bakalım.
Biraz ver şundan. Evet sonra buyur. Dur evladım, hemen yeme. Bir de şunun şu en acısından koyacağız. Tamam. Şunu şöyle kapat. Ay yanlış yaptım. Al bakayım. Uf uf puf diyor. Canım çok çekti diyor. Yedirecek misin diyor. Bu yeter herhalde.
Ay arkadaşlar bunu da böyle bayıltabiliyorsunuz. Yok evladım boğuluyor, sağlıklı ol. Arkadaşlar sen çok çok güzel yemekler yiyebilirsiniz. Al pişmemiş. Şuraya atalım da hemen pişsin. Yanıyorum diyor. Bu canın kuyruğu yanıyorum diyor. Al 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 ya. Çabuk çabuk. Bakış. Bak şimdi bir daha bayılacak. He bayılmadı. Al bakayım. <laughs> Ya, pardon. Al bakayım benim mevzu. Ha bayıldı arkadaşlar. Ateş kaçırıyor, bayılıyor. Kalkacak mısın? Bumbo <laughs> diyor. Bir daha bayıldı. Arkadaşlar böyle midesi bulan Bumba. Bumba diyecekken bakalım neler var bu. Oo sağlıklı. Niye yemem bu? Bu. Bu. Bak bunu seviyor. Bak bu kocaman da bir korbuz. Sonra bu. Hepsi benden. Yer misin? Yemem. Ben sevmiyorum. Aa sevmiyormuş. Ne yazık. O zaman geçiyorsan kocaman tane karpuz suyu. Bir de mısır. Tamam. Bunlar yeterli. İyi arkadaşlar. Değişik bir karışım yaptık. İnşallah midesi bulanır. Döküyor biraz daha şundan. Biraz şundan. Biraz şundan. Sonra. Sonra daha bitmedi. Sonra şu. Bir de tuz arkadaşlar. Sonra karabiber. Sonra azıcık daha bir şey basıyorsunuz. Bakın. Taştı. Bir de ona koyuyorsunuz. Bir iki kere bayılacak. Etkisi biraz ağır olacak bir de. Etkisi ağır olmazsa bu oyunda arkadaşlar. Yani siz de indireceksiniz Google Play'den. İndireceksiniz. Böyle bir tane karışım yapıyorsunuz. Zaten karakter bayılıyor direkt. Onu da söyleyeyim dedim. Ve bir daha üstüne tüm namzeleri koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve şundan tuz. Çok değişik bir karışım oldu. Midemde bulanmıyor. Tamam yeter.
Of diyor. Sana balık yapacağım. Balık. O yarısı da kasıyor. Sevmiyor mu? Seviyorum dedi. Ya sağ fırına mı? Fırın fırın fırın. Hadi fırında balık pişermiş bilmiyorum. Dır. Dıt da yapmak istiyorum. Pişmiş. Dur dur dur. Hemen yeme. Hemen yeme. Biraz haşlansın. Sonra üstüne biraz tehlikeli maddelerden dökelim arkadaşlar. Ve o tehlikeli o canavarımız bayılıyor. Buyur. Dur dur ay. Dökün dökün arkadaşlar, dökün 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 dökün. Dök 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 dök. Oo. Acılı balık sevmem ama. Hele şundan sevmem. Biraz tuz, karabiber ve en acısı olan işte bitti. Al bakalım.
Ekmeği de artık öyle çok çok almayacağım.
Bunu ye. Avuştu. Yemeyeceğim dedi. O zaman. Ay pardon. Hayır dedim bu. Aha. Beni yapma. Beni yapma. Yardım edin. Oo, pişmiş tavuklar. Bakalım. Normal normal. Yo yo yo. Böyle ye. Ey! Ey! E, niye bayılmadı? Normalde bayılması ki. İyice kusma. Ha, terbiyesiz. Neyse arkadaşlar. Şimdi beğenecek mi suyunda? Bir de bir tane pişmiş es yapma yapsak mı?
Şimdiden yapalım mı arkadaşlar? Önce pişsin de sonra suyla karıştıralım iyice. Tamam, yeter yeter. Önce bunu ay. Evet. Diğeri nerede? Ha, brokoli diye koyduk mu? Şimdi sıkalım. <laughs> Arkadaşlar çok ilginç bir karışım oldu. Böyle ama yemek yemem de ben. Dökülüyoruz dökülüyoruz. Dök dök.
Gezi kaldı çorba.
İyi Celil abi. Bir şerefsizler. Uçak bir ekmek arası da bana yap.
Ekmek arası
Kimin başını
Sen de oğlan
Evet arkadaşlar.
Yiyeyim yiyeyim.
Yıldız gibi senin başını yiyor. Efe'nin yıldız gibi tamam mı? Değil gerizekalı.
Hayat ikisini kaybetmişler arkadaşlar. Bir daha döküyoruz. Sonra bir daha ketçap.
Oğlan Oğlan Sen de oğlana yiğit
Domates yaparsın.
Anladın? Yıldız gibi bir şey getirdim.
Hmm. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Videoyu beğenmeyi Dur arkadaşlar bir tane daha, bir tane daha bir şey yapalım da bunun daha karnım doymamış. Sonra videoyu bitireceğim.
Getirmiyoruz orada.
Yapalım.
Ah,
Sonra arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olun. Çünkü şu abonem var arkadaşlar. Lütfen videomu da beğenin. Evet arkadaşlar, video başarım, görüşürüz. Bay bay.